Arkadaşlar merhaba. Marmara Adası var. Bilmeyenler için ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi Tekirdağ'dan gemiyle, Roro gemileri var, arabalı gemiler. Onlara biniyorsunuz. Marmara Adası diye bir adamız var bizim. Oraya geliyorsunuz. Güzel, hesaplı bir yer. Her gün iki ile ee, saat ikide bir de altıda gemiler kalkıyor. O gemilerle gelebilirsiniz. Buradan da e, Balıkesir, Erdek tarafına gidebilirsiniz gemilerle. Yani şöyle söyleyeyim. İstanbul'dan kalkıp Tekirdağ, Tekirdağ'dan binersiniz. Adaya gelirsiniz. Adada çadır kurmak serbest sahil kenarlarında. Gelirsiniz, iki üç gün kalırsınız. Buradan da Balıkesir tarafına gitmek isterseniz yine gemiye binersiniz. Balıkesir Erdek'e. Oradan da bakarsınız işte Antalya tarafına gitmek isterseniz. Hesaplı bir yer. Ailecek gelinecek bir yer. Fazla bilinmeyen bir yer. Bilinmemesi daha iyi. En azından temiz kalmış. Meşhur mermer Marmara Adası mermerleri buradan çıkıyormuş. Ben de yeni öğrenmiş oldum. Buradan size göstereyim. Tırlar böyle geliyorlar. Gemilere binip kesilen mermerleri veya blok halindeki mermerleri alıyorlar. Türkiye'nin dört bir yanına, dünyanın dört bir yanına dağıtıyorlar. Tatil de yapabilirsiniz. Güzel bir yer yani. Video tavsiye amaçlı.